Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bilgisayarımızda et işareti nasıl yapılır hemen onu size göstereceğim. Çok kısa bir video olacak. Bazı kişiler yapamıyor veya nasıl yapacağını bulamıyor. Hemen onu göstereceğim. Öncelikle hemen şuradan bir not defteri açalım. Ee, şöyle yapabiliriz. Evet, hemen geldi. Şimdi buraya şöyle biraz büyütelim. Öncelikle klavyemizin, ben hemen ekranda hangi tuşlara basacağınızı size editte göstereceğim. Alt G R tuşuna basılı tutuyoruz ve Q. Q klavyesi zaten en baştadır. Ona bastığımız zaman gördüğünüz gibi direkt et işareti çıkıyor. Bu şekilde arkadaşlar. Zaten ekranda size hangi tuşlara basacağınızı göstereceğim. O yüzden bulmanız daha kolay olacaktır. Yerlerini de söyleyeyim. Belki bir saat tuşları aramayın diye. Boşluk tuşu var ya, backspace. Onun sağ tarafındadır hemen eğer sizinki Q, Q klavye ise. Ona basılı tuttuktan sonra Q'ya basın. O da zaten Q klavyesi en baştadır. Ona bastığınız zaman hemen gördüğünüz gibi hemen karşısına çıkıyor. Bugünlük bu kadardı. Beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.